Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi çok güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Yine her alanda kullanabileceğiniz bebek yeleğinde, büyüklerin yeleğinde veya şallarda yapabileceğimiz güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Şu an kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa abone olmak ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup yandaki zil sesini de en üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde her gün paylaştığımız videoları kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek vermek için videomu izledikten sonra altındaki beğeni butonuna basarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Bugünkü modelim için kullanacağım rengim bu. Tek renk kullanacağım. Tığım 2 numara ve modelimin yapılışına başlıyorum. Evet arkadaşlar, modelime ipim alize türünde bir ip, ince bir ip. Modelim için 22 tane zincir çekeceğim. Sayı olarak 6 ve 6'nın katı olarak zincirinizi çekebilirsiniz ve kenarlarında hesaplayarak 4 fazla ikişer olarak çekiyoruz. Ben 22 tane zincir yapacağım şimdi. 12, 22 tane çektim. Buradan sonra şöyle sayıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncüsünün içinden batacağım. Tığıma doladım. Dördüncüsünden batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yine hiçbir zinciri atlamadan hepsine batarak ikili trabzan oluşturuyorum. Modelimi çok beğeneceğinizi umuyorum. Çok güzel bir model. Çok beğenilen, her alanda kullanılabilecek güzel bir model. Şöyle ikili trabzanları sonuna kadar bütün zincirlere batarak yapacağım. Sıramı tamamlayıp tekrar karşınıza geleceğim. Evet, şöyle 19 tane ikili trabzan yaptım ve çevirdim. İlk şurada ikili trabzanın üzerinden sık iğne yaptım. Onun yanındakine battım. Yine sık iğne yaparak hepsinin üzerine hiçbirisini atlamadan sık iğne yapıyorum. Tığıma dolamadan sık iğnelerimi yapıyorum.
Toplamda benim sık iğne sayım 19 tane oldu. 22 zincirle başladım. Başlardan da 2 tane sayarak oluşturdum. Kenarları da sayarak tabi. Sonuncusunu da üzerine battım ve çeviriyorum. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı dolayıp hemen önündeki şurada ilk sık iğnenin üzerinden ikili trabzan yaptım. Arasına bir tane zincir çektim. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüsünün içerisinden batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı yere tekrar batıp iki tane ikili trabzan çıkardım. Bir zincirimi çektim. 1, 2 ve üçüncüsünden batıp yine buraya da aynı şekilde aynı noktaya batarak ikili trabzan oluşturuyorum. İkisini atladım. Şöyle üçüncüsünden batıp yine ikili trabzan yaptım. Arasına bir zincir, 1, 2, 3, 1, 2, 3, bir zincir çektim ve sonuncusunun üzerine de aynı şekilde yapıyorum. Son sırada da 1, 2 ve üçüncüsünün içerisinden şöyle batıp ikişer tane ikili trabzan çıkartıyorum. Burada çevireceğim ve üzerine bir zincir çektim. Şuradan ilk sıraya atlıyorum. İkinci şöyle iki tane ikili trabzanım var. Önden arasına tığımı taktım. Önce tığımı bir dolayıp şöyle ikili bir iki seferde çekerek ikili trabzan yapacağım. 6 tane ikisini yaptım. 3 4 5 ve 6, 7 veya 8 tane trabzanlarınız çok büyükse sığdığı kadar yapabilirsiniz. Şimdi buradan sonra tekrar hiçbir şey yapmıyorum. Diğer ikili trabzanın şöyle bu tarafından batarak şöyle tığıma da bir doladım. Aynı şekilde bir ikili trabzan yaptım. 2, 6 tane de buraya yapacağım. 3, 4, 5, 6. Bunu da şöyle bu tarafa yatırdım. Şöyle başına yine bir doladım. İlk sıradakini atlayacağım. Onun yanındakinden şöyle düz olarak tekrar ikili trabzan yapıyorum. Arasına bir, iki seferde çektim. Tığıma bir doladım. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle yatırıyorum. Yine tığıma doladım. İkinci ikili trabzanın şöyle arasından tığımı takıp 6 tane de buraya yapacağım. 1, 2, 4, 5 ve 6. Yine birinciyi bıraktım. Diğerinden tığıma dolayıp bir motif oluşturuyorum. 6 tane batacağım. Başta dediğim gibi sık iğneleriniz uzunsa daha çok ikili trabzan alacağı için bunun sayısını artırabilirsiniz. 5 ve 6. Tekrar çevirdim. Diğer tarafındaki ikili trabzana batarak buradan devam ettiriyorum. 1, 2, 5 ve 6 tane yaptım. Son sıraya geldiğimde buraya yapmıyorum. En sonuncusunun üzerinden şöyle birleştirip üzerine bir zincir çektim. Şöyle ilk sıramda 3 tane oluşturdum. Çevirdim. 2, üzerine 3 zincir çekip şöyle bütün önünde duran şöyle göstereceğim. Bütün sık iğnelerin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Hiçbirini atlamadan ilk sırada şurada oluşturduğumuz gibi ilk sırada kaç tane ikili trabzan varsa bu sırada da o sayıda ikili trabzan olacak. Hiçbirini atlamayacağız. Tek tek hepsine batacağız. Şu arada yaptığımız zincirlerin üzerine de batıyoruz. Ben biraz sıkı yaptığım için üzerlerine batmak, tığın geçmesi biraz sıkıntılı oluyor. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Şimdi sıramı tamamladım. Bunun üzerine yine tığıma dolamadan ilk sık iğnelerin üzerinden batarak şöyle tekrar sık iğne yapıyorum. Alttaki ikili trabzanların üzerine batarak bu sırayı da bu şekilde sık iğne yaparak tamamlayacağım. Bundan sonraki aşamam hep tekrarlayacak birbirini. Modelim tamamen bu sıraya kadar olduğu şekilde. İpim tüylü bir ip olduğu için sürekli tığıma tüyleri takılıyor.
Sonuncusuna kadar şöyle en sonuncuya da battım ve çeviriyorum. Üzerine 1, 2 ve 3 tane zincir yaptım. Tığıma bir doladım ve aynı şuradaki gördüğünüz yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yaptım. Arasında bir zincirimi yaptım. 1, 2 ve üçüncüsüne batarak alttaki sırayı tekrar oluşturuyorum. Tığıma bir dolayıp aynı yere yine battım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3. Şöyle aynı yere ikişer tane ikili trabzanla devam ettiriyorum. Bir zincirimi çektim. 1, 2, 3. Arkadaşlar kanalım çok yeni bir kanal. Lütfen abone olarak, beğeni yaparak bana destekte bulunmayı unutmayın. Destek verirseniz çok sevinirim. 1, 2, 3 tane üçüncüsünden battım. Araya bir zincir yaptım. Yine arasından 1, 2 ve üçüncüsünden batıp son sıraya da 2 tane ikili trabzanı aynı zincirin içine batarak oluşturduk. Şöyle çevirdim. Tığıma bir dolayıp şuradan ilk ikili trabzanın içerisine yine aynı modelimi oluşturuyorum. İkili trabzan yaparak 1, 2, 6 tane yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Şöyle bunu yatırıyorum. Çevirdim, tığıma bir dolayıp onun yanındaki diğer ikili trabzanın içine şöyle aynı yönden bir ikili trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunu da şöyle yatırdığımda birini atlayacağım, onun yanındakine batacağım.
Tığıma bir dolayıp modelimi böyle ilerleteceğim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde güzel, farklı bir model. Özellikle battaniyelere ve yeleklere yakışan bir model. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp bana destekte bulunmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.